Gençler merhaba. E, A Y T tarzında bir eşitsizlik sorusunu sizler için çözmeye ve yorumlamaya çalışacağım. E, bakın gençler, üniversite sınavında eşitsizliklerden genellikle bir soru çıkıyor A Y T'de ve çıktığı zaman da böyle dümdüz bir eşitsizlik verip o eşitsizliğin çözüm kümesini bulmanızı beklemiyorlar. Aynı şey ikinci dereceden denklemler için de geçerli. Yani bize çok basit düzeyde bir ikinci dereceden denklem verip bunun çözüm kümesini bulun demezler. Bir eşitsizlik verip bunun çözüm kümesini bulun demezler. Sorular hep tersten kurgulanır. Bakın burada benim size oluşturduğum gibi bir eşitsizlik var. Eşitsizliğin içerisinde bir bilinmeyen var. İşte bu eşitsizliği sağlayan iki tane farklı x tam sayısı varmış. Böyle de diyebilirim. Bu eşitsizliği sağlayan x tam sayılarının toplamı atıyorum yirmiye eşittir. Buna göre işte a nedir de diyebilirim. Hep tersten, sondan başa doğru kurgulanır sorular. Şimdi bir eşitsizliği çözerken biz neler yapıyorduk? İşte öncelikle ifadenin hem payının hem paydasının köklerini buluyorduk. Sonra o kökleri küçükten büyüğe doğru sıralayarak işaret tablosu oluşturuyorduk. E yukarıdan gelecek olan kökümüz, yani yukarıyı sıfırlatan değer üçtür. Aşağıyı sıfırlatacak olan değer ise bunu sıfıra eşitledim. X'i yalnız bıraktım. A bölü üçtür. Şimdi payın ve paydanın köklerini belirledim. Tabii şunu da bir e, belirteyim. Arada eşitlik olsa bile e, paydanın kökleri asla çözüm kümesine dahil edilmez. Çünkü hani kesrin paydasını sıfırlatırsak ifadeyi tanımsızlığa sürüklemiş oluruz. Şimdi ben bu kökleri küçükten büyüğe doğru sıralayarak tabloyu oluşturacağım. Tabloyu oluşturacağım ama olası iki durum var gençler. Şimdi bunlardan hangisi küçük hangisi büyük ben bunu bilmiyorum. Şimdi birinci durum şöyle bir ihtimal gerçekleşmiş olabilirdi. Eğer ki üç a bölü üçten küçükse üçü öne yazardım. A bölü üçü biraz daha ileriye yazardım. İşte a bölü üç paydanın kökü olduğu için bunu dahil etmezdim. üç yukarının kökü olduğu için dahil ederdim. Başlangıç işaretim artının artıya bölümünden artı olacaktır. Eksi artı olacaktır ve eşitsizliğin çözüm kümesi işte bu aralık olur derdik. Şimdi bu aralığa uygun olacak şekilde iki tane farklı tam sayının yer aldığı söyleniyor. E tabii ki üçün kendisi dahil olduğu için bu aralıkta yer alacak olan o tam sayılar üç ve dört olmalıdır. Şimdi geldi bu aralıktaki tam sayıların üç ve dört olabilmesi için a'nın neye eşit olabileceğini bulmaya. Şimdi e, bunun dörde eşit olabilmesi için aslında hani şuradaki dörtten yola çıkarak ilerleyeceğim. Bakın burası on iki olsa on iki bölü üç dört olurdu ama dördün kendisini alamazdım. E bu durumda çözüm kümesinde sadece üç yer alırdı. on iki olmadı. on üç olsaydı on üç bölü üç işte dört nokta küsür olurdu. üç dahil dört nokta küsürün açık olması durumunda çözüm kümemizde gerçekten iki tane olurdu.
Ama bitmedi. Biraz ilerleteceksiniz bu tip sorularda. A'nın on dört olması durumunda, yani bir sonraki değerini düşündüm. on dördü üçe bölsem dört nokta küsür, üç kapalı dört nokta küsür açık aralığında üç ve dört gene yer alırdı. Demek ki A on dört de olabilirdi. Bitmedi, bir sonrakinde düşüneceğim. on beş olsa on beş bölü üç beş olurdu. Burası açık aralık olduğu için beşin kendisini gene almazdım ama üç ve dördü alabilirdim. Yani on beş de sağlamış oldu. Bir sonrakini kontrol ediyorum. on altı olsa on altı bölü üç beş virgül küsürdür. İşte bu sefer araya üç girer, dört girer, beş de girer. Çünkü A on altı olsa on altı bölü üç beşten biraz daha büyük bir değer olurdu. Demek ki A'nın alabileceği değerler birinci durum için on üç, on dört, on beş. Bakın iş bitmedi gençler. Olası iki durum vardı. Zaten Ö S Y M son yıllarda hep bunları, olası durumları tahmin etmenizi istiyor. Yani daha doğrusu olası her durumu incelemenizi istiyor. İkinci durum. A bölü üç, üçten daha küçükse. Şimdi benzer hamleleri ikinci durum için de düşünmeye başlayacağım. Eğer A bölü üç daha küçükse, üç daha büyükse, üç yine yukarının köküydü, dahil olacaktı. Bu dahil olmayacaktı. İşaretlerim artı, eksi ve artı olacaktı ve çözüm kümem şu aralık olacaktı. Yani bu sefer üç ve üçten daha küçük olan ikinin yer alması gerekecekti çözüm kümemde. Hani iki tane farklı tam sayı vardı. O farklı tam sayılardan bir tanesi üç, diğeri de mecburen iki olacaktı. Peki bunun gerçekleşebilmesi için A'nın alabileceği değerleri düşünmeye başlıyorum. Şimdi ikiden yola çıkarak A'mız altı olsaydı altı bölü üç iki olurdu. Ama ikinin kendisi dahil olmadığı için altı işimize yaramadı. yedi olsaydı yedi bölü üç iki virgül bir olurdu. Bakın A'yı artırdıkça buradaki çıkan değer üçe yaklaştı. E iki virgül bir ile üç kapalı aralığında sadece üç olurdu. Olmadı. O zaman geriye doğru gideceğim. A'mız beş olsaydı işte beş bölü üç yaklaşık bir virgül yedi civarında bir şey olacaktı. bir virgül yedi ile üç kapalı aralığında iki ve üç yer alırdı. Yani A'mız beş olabildi. Hemen bir tanesini bulup bırakmak yok. Adım adım geriye doğru gideceğim. A'mız dört olsa dört bölü üç, bir virgül üç, bir virgül üç açık, üç kapalı, gene arada iki ile üç olurdu. dört ile durumu gerçekleştirdi. üç olsaydı üç bölü üç bir olurdu. bir açık olduğu için biri almazdım. Sonraki ikiyi ve üçü alırdım. Bu da sağlamış olurdu. A'mız iki olsa iki bölü üç olurdu. iki bölü üç sıfır virgül altı gibi bir değeri var. sıfır virgül altı ile işte üçün aralığındakiler bu sefer işin içine bir de girerdi. bir olurdu, iki olurdu, üç olurdu, üç adet olurdu. Ama biz iki adet olduğunu biliyorduk. iki ve üç olduğunu biliyorduk. Demek ki ikinci durumdan da A'nın alabileceği bu değerler varmış. Ben işte soruda kaç tane farklı değer olabilir dedim. üç değer buradan, üç değer buradan, toplam altı tane. Ama istesem A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? A'nın alabileceği en büyük değerle en küçük değerin toplamı kaçtır şeklinde de sorular üretebilirdik. Dediğim gibi son yıllarda Ö S Y M hep böyle tersten kurgulanmış sorular sordu.
Ee, ki bu sene de benim beklentim yine aynı tarzda sorulara devam etmesi. Dümdüz bir eşitsizlik beklemeyin bakın. Tekrardan söyleyeyim. Yani sınavda karşınıza şu tarz bir şeyin çıkma ihtimalinin ben hiç olmadığını düşünüyorum. Bunu, bunu sormuyor. Yani bu çünkü dümdüz tek yöne işlem yapılıp rahatlıkla bulunacak bir şey. İçeride bir bilinmeyen olur. Belki iki tane olur. İşte onun çözüm kümesiyle ilgili, çözüm kümesinde yer alan sayılarla ilgili, onların adetiyle ilgili ya da toplamlarıyla ilgili bilgiler verip bizim işte içerideki o bilinmeyeni bulmamız beklenilir. Tekrar düşünmenizi tavsiye ettiğim bir sorudur. Hepinize iyi çalışmalar. Hoşça kalın gençler.